Çok mesaj alıyoruz gerçekten. Şu kadar param var, nasıl bir yatırım yapabilirim? Ya da işte şunu alacağım, şöyle insanlar para kazandırıyormuş, işte günde bir saat oturup şu kadar para kazanacakmışım deyip insanlar çok fazla yardım istiyor. Nasıl para kazanabilirim diye soru soruyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Şunu düşünün. Bak, emin olun kimse size kendi kazanacağı parayı düşürecekse para kazanma yöntemi göstermez. Yani kendi e, bir yöntem bulduysa bunu böyle üç beş liraya satıp da size para kazandırmaz açıkçası. Yani bizim burada yapmamız gereken şey şu: akıllı olmak, mantıklı olmak ve çok araştırmak. Ne olursa olsun. Bir eğitim mi alacaksınız? Ya da bir ürün mü alacaksınız? Bir hizmet mi alacaksınız? Sonuna kadar araştırın. Emek verin, çalışın, ondan sonra karar verin, uzmanlara sorun. Sizin de ne yapmanız gerekiyor? Size ne önerebiliriz? Şu. Öncelikle elinizde bir miktar paranız varsa da, çünkü dediğim gibi bu, bu, bu miktarlar çok fazla paralar değil, büyük miktarlar değil ki ben size bir yatırım fonu önereyim ya da başka bir şey ya da bir sektöre yatırım yapmanızı önereyim. Eğitime harcayın. Bu kadar az parayla en çok nasıl verim alırsınız? Eğitimle. Kendinizi ne iş yapıyorsanız yapın. Kendi işiniz olabilir, başkasının işinde çalışıyor olabilirseniz olun. Hiç fark etmez. Kendinizi geliştirdiğiniz takdirde kendi işiniz olursa işinizden çok daha nasıl para kazanırsınız bunu öğrenirsiniz, bunu çözersiniz, bunda başarılı olursunuz. Eğer kendinizi geliştirdiğiniz takdirde belki çok daha büyük şirketlere hizmet verirsiniz ya da çalıştığınız kişi size daha fazla para ödemek için bir sebep bulur. Yoksa neden karşımızdaki bize daha fazla para ödesin ki? Yapabileceğimiz en iyi yatırım her zaman için kendimizedir ve eğitimdir. Kişisel eğitimdir. Daima.